Arkadaşlar merhabalar. Ben Filozof ATE. Bayağıdırdan beri video çekmiyordum. Hem de video atmıyordum. Video attım ama yani çekmiştim. Sonra yani paylaşmak bana nasip oldu diyelim. Biraz kendimden söz edeyim her zamanki gibi. İşte şu an başka bir yerdeyim. Giresun'da yani Giresun'daki evimize video çekiyorum. Biraz kamera ışık gözüme parlıyor. Farklı gözükebiliyor. Kusura bakmayın. Şöyle durayım. Durursam böyle oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gözlüğümü de çıkartamam. Şu an Giresun'da video çekiyorum. Köyden ayrıldım. Yarın tabii burası şu an fındık ayındayız. Yani yaz mevsimindeyiz desem daha doğru olur. Yaz mevsiminde buralar hep fındık dolar taşar. Tabii Giresun'da fındığın başkenti olarak yarın fındık toplamaya gideceğim. Anneme daha çok yardım edeceğim. Yani anneme demeyeyim de annemin akrabalarına filan. Benim de cebime tabii ki de para geçecek. Ne de olsa okuyorum, öğrenciyim. Biraz cebime para geçse yani ne de kötü olmaz. Bugünkü konumuz çok güzel konu. Çünkü biyolojiyi ilgilendiriyor. Yani bizi, insanları, bütün canlıları, hayvanları, yani bütün canlı alemini, kediden köpeğe kadar. Yani bu sadece kediyle köpek değil, hayvanları değil, dini de etkiliyor. Hemen hemen tahmin etmiş olabilirsiniz. Bu konuyu herkes ele aldı. Çünkü ben de ele alacağım ve yani çok popüler bir konu. Yani popülerlikten yana yani diyeceğim şu. Bu evrim dediğimiz şey, yani konuyu da söylemiş oldum. Evrim dediğimiz şey hemen hemen her alanda karşımıza çıkıyor. İlk olarak size tabii ki de başlığı tamamen söyleyeyim, konumuzun başlığını. YouTube zaten videonun başlığı direkt bu olur. Charles Darwin ve evrim kuramı. Evrim teorisi, evrim kuramı diye internette araştırabilirsiniz daha ayrıntılı olarak. Ben size kaba taslak anlatacağım. Çok da yani ama bütün yani ince ayrıntısına kadar gireceğiz arkadaşlar sizle bugün. İlk olarak biraz Charles Darwin'den söz edeyim. Evrim kuramını nasıl buldu? Nasıl böyle geliştirdi? Yani nelere yol açtı bu evrim kuramı? Onları anlatacağız. Onlara gireceğiz. Charles Darwin doğum tarihini ve doğumla ölüm tarihini çok araştırmadım. Yani kendi yaşamını, sadece evrimle olan yaşamını biraz araştırdım. O yüzden onlara çok değinmeyeceğim ama 1809 yılında doğdu. 73 yıl boyunca yaşadı. Yani 1809'da yaşadıysa kaç oluyor işte? O kadar matematiğim iyi değil yani, kusura bakmayın.
Arkadaşlar, Charles Darwin Beagle yolculuğu sırasında bunları öğrenmiştir. Yani evrim kuramını ortaya atmıştır. Beagle yolculuğu dediğimiz şey aslında Galapagos Adaları'na ve Güney Amerika adalarına gerçekleşen seyahat gezisiydi. Onu da oraya ünlü bir adam çağırıyordu. İsmini unuttum. Ya da öyle bir şey var mıydı? Ama bir adam vardı. Onun arkadaşı. Bu mesleğe atılmadan önce Charles Darwin işte böyle doğayı felsefe, yani doğayı anlamayı, biyolojiyi böyle daha çok geliştirmek istediği için bir arkadaşı diğer bir adama işte böyle gezi için onu öneriyor. O da gitmeyi kabul ediyor seve seve. Arkadaşlar, Charles Darwin'in dininden söz edeceksek, Charles Darwin ki böyle çok dindar bir ailede yetişmiştir. Ama tabii bu evrim sonucunu ortaya attığında kendisi bir ateistten çok daha çok bir agnostik olmuştur. Yani bilinemez. Tanrı'nın varlığı bilinemez şu an elimizdeki olan, yani bilim işte İsa'ların işte ne bileyim yani İsa İncil, yani nasıl diyeyim, Hristiyanların ne de olsa İncil'i var. Kur'an-ı Kerim'in de, İslam'ın da Kur'an-ı Kerim'i var diyelim. Bunlar Tanrı'nın bilinebileceği, yani bilinmezliğini söylüyor. Galapagos Adaları'na gittiği ve Güney Amerika yani Galapagos Adaları'na gittiği zaman orada bir şeylerle karşılaşıyor. Yani tür çeşitliliği, bir kuşu orada, yani bir tane kuş var ama hepsi birbirine benzediğini fark etmiş Charles Darwin. Sadece Darwin diyeceğim bundan sonra. Darwin bunu fark etmiş. Çünkü sadece orada tek bir ada yok. Birçok ada var. Yani mesela diğer adaya gittiğinde oradaki adalar, mesela oradaki adanın özellikleri ne bileyim daha fazla ağaçlık bakımından, işte ağaçlık, ne bileyim canlı olasılığı fazla bakımından diğer adalardan daha üstün. Ama mesela diğer adalara baktığımızda ağaç yok ama kısa otla, yani bodur ağaçlar var diyeyim kısacası. Akdeniz'deki gibi. Akdeniz'in bitki örtüsü maki miydi? Bozkır mıydı? Değişik bir şey. Ama oradaki ağaçlar bodur ağaçlar tabii ki de. Yani küçük ağaçlar böyle şey. Yani mesela küçük ağaçların olduğu yerde kuşlar çok uçma ihtiyacı duymaz değil mi? Siz de öyle düşünebilirsiniz. Çok basit bir şey. Yani şimdi bir böyle ağaç var diyelim. Bir de şöyle bir ağaç var diyelim. Yani buna uçmak istersiniz ama buna böyle gagalarınızla ulaşmak istersiniz. Mesela şimdi bir örnek vereceğim. Yani o da evrimle ilgili. Mesela zürafalar. Zürafalar işte uzun boylarını nasıl bu zamana kadar evrimsel süreçte nasıl uzatmıştır desek. Şu andaki yediği yemeklere bakarsanız hep ağaçlardan yararlanıyor. Zaten dili de ona göre şey yapmış, evrimleşmiştir. Dilleri çok serttir zürafaların. Araştırırsanız bulursunuz.
Biz kendi konumuza geri dönelim. Diyeceğim şu ki adalardaki kuşların özellikleri birbirinden nitelikleri çok farklıymış. Mesela gaga olarak, ne bileyim kanat açıklığı olarak, ne bileyim ayaklarının paleti, mesela sulak bölgede yaşıyorsa ayakları daha çok palet şeklindedir. Yani ördeklerin ve kazınki gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece bir tek tür var. Mesela elimizde şu an işte aklınıza gelebilecek en basit örneği düşünün. Martı. Yani martıyı her yerde görürsünüz ama martıyı mesela ama bak şimdi evrimsel süreç dediğimiz şey böyle ne bileyim hava durumu yani iklim gibi böyle 50 yıl ne bileyim işte 100 yıl boyunca şey olmuyor. En kısa sürenleri var tabii ki de, bunlar deney yoluyla, gözlem yoluyla görülebiliyor. Ve aktarılabiliyor tabii ki de kağıtlara, metinlere. Evrim dediğimiz şey çok uzun yıllar boyunca. Mesela bizim her zamanki bir klişe olan sözcük insanlar maymunlardan geldi. Bu yanlış bir şey. Sadece insanlarla maymunların atası ortak. Biz primatlardan geldik. Bunu da araştırırsanız sevinirim. Yani öyle ne bileyim insanlar diyor. İnsan işte biz maymunlardan geldik. Ya maymunlardan geldik diyor. Ya maymunlardan gelmedik biz. Bizim sadece o atamız ortak. Soy ağacımıza bakın, yani ne bileyim soy ağacı da bir baksanız bayağı uzun çıkar yani. Tabii ki de böyle bakmayın da ne bileyim böyle klişelere de inanmayın. Bu gezide Charles Darwin bunları ortaya atmıştır. Başka şeyler de ortaya atmıştır. Tabii ki de evrim sadece bunlardan oluşmuyor. Asıl evrimi oluşturan şey bunlar değildi. Mesela okuduğum kitaptan örnek vereceğim. 3 tane ineğiniz var. Ama iki ineğe yetecek kadar yeminiz var. Yani ne yapmak zorundasınız? Bir ineği öldürmek zorundasınız tabii ki de, değil mi? Evet. Ama neye göre öldüreceksiniz? Buradaki tabii ki de asıl amacımız türlerin, nesillerin devamlılığını sağlamak. Yani daha iyi bir şekilde. Çünkü mesela 3 inekten ikisi çok iyi süt veriyor. Ama diğerisi de mesela bizim için daha az yararlı. Çünkü süt vermiyor. İşte ne bileyim çok küçük. Adam akıllı bir nesil devam ettirilme süre şeyi yok. Yani çocukları çok kötü. Yani doğan yavrular çok kötü. Yani elimizdeki en iyi seçenek en kötü olanı öldürmek. Değil mi? Siz de öyle yaparsınız. Yani buradaki asıl dediğim şey, yani anlatmak istediğim şey doğal seçilim.
Doğada da her zaman zaten böyledir. Mesela insanlar bakımından bakın. Yani tabii insanlar şu an doğa zincirinin en üst konumunda. Yani bu aslında hiçbir zaman görülmemiş bir şey. Bu çok sıkıntı bir şey aslında, bakmayın. Çünkü hiç kimse bize üstün olmuyor bu dünyada. Bu da direkt herkesten üstün olmamız diğerlerini tehdit etme amacına giriyor. Tabii ki de yani bunu işte sadece hayvanlar olarak düşünmeyin. Ya biz besin zincirinin en üstündeyiz. Mesela doğa bize hakim olabiliyor mu? Tabii ki de mesela heyelan oluyor. İşte ne bileyim yol işte heyelan oluyor. Oradaki arabalar ölüyor. Bak biz işte hakim olamıyoruz şeye. İşte doğaya hakim olamıyoruz ama biz de tabii ki de hakim olabiliyoruz. Bakın etrafınıza bakın. Her yer beton yığını. İnsanlar sadece yaşamak için, nesillerinin devamlılığını sağlamak için her yere beton yapıyor. Bu da bir doğal seçilim sayılır, doğal seçilim sayılır benim için. Güçlü olan ortada kalıyor. Neslini devam ettiriyor. Evrim çok önceden beri var. Ama tabii ki de bu 19. yüzyıl ortada çıktı. Yani evrim ne kadar çok işte ne bileyim 4,5 milyar yıl öncesine kadar, yani dünyanın yaratılışından beri varsa, yani oradaki ilk hücre dediğimiz şey, yani ilk hücrede çok zor bir ortamda, yani bu zamana şimdi ilk hücre basit bir hücre diyeceğim ama o da bu zaman yani şu anki hücrelere karşı kıyasla çok basit hücre ama o zaman dahi, o zaman düşünürsek o zamanın bakış açısıyla o da aşırı bir yani karmaşık bir sisteme sahipti. Onun da ne bileyim işte değişik değişik zarları vardır. O zamanın işte bir bataklığın içinde, yani bataklık demeyeyim, bir su, sıcak bir su. Dünya o zaman çok sıcaktı. Yani bir organik şeyler vardı. Organik atom mu diyeyim, organik madde vardı. Onlar birleşti ve bir protein oluştu diyeyim. O protein hücrenin oluşmasına katkı sağladı. Bu hücre ne yiyecek? Hidrojen yiyecek. İşte saçma olarak düşünebilirsiniz. Bunları araştırın. Hidrojen yiyecek. Ne bileyim oradaki küçük küçük bulduğu elementlerden, atomlardan beslenecek işte. Şimdi bunlara göre kıyasla gittiğimiz zaman mesela şimdi dine gireceğim. Çünkü videonun başına dediğim gibi evrim sadece biyolojiyi bizi etkilemiyor. Felsefeyi, işte ne bileyim matematik demeyeceğim. Matematiği etkiliyor mu? İlla ki bir yerden matematik sadece küçük öyle sayılardan ibaret değil. Başka yerden de illaki etkiliyordur ama onu araştırmadım. İşte felsefeyi etkiliyor. İşte ne bileyim İslam, yani dinlerin tarihini değiştirebiliyor. Çünkü dinler bize diyor ki yani ne bileyim İncil'deki ya da Kur'an-ı Kerim'deki ne bileyim Tevrat'taki, yaratılıştaki şeylere bakarsak insanın ancak yani Kur'an-ı Kerim'de 6000 yıl öncesine kadar insanlar sadece 6000 yıl öncesine kadar, yani o da Hazreti Adem'den söz ediyor. Yani şimdi ben bir ateist olarak diyeceğim ki yani böyle bir şey, yani Kur'an-ı Kerim, yani ne bileyim sadece tabii bak İslam'ı kötülemek gibi olmasın. Bu üzere bu yazdığımız şeyler, bak yazdığımız şeyler diyorum çünkü bana göre öyle. Yazdığımız şeyler gerçek değil dünya üzerinde. Eğer bir tanrı varsa, her zaman kendime diyorum bu sözcüğü. Eğer bir tanrı varsa o tanrı bambaşka bir tanrıdır. Ne bileyim işte ne bileyim işte Hintlilerin öyle ineği gibi, öyle Allah gibi, öyle İsa, öyle ne bileyim Musa gibi şeyler değil aklımızdaki. Bir tanrı varsa işte ne bileyim bizi evrimsel süreç içerisine yaratmıştır. Öyle yok ne bileyim biz çamurdan yarattık. İşte çamuru dünyanın her tarafından topladığımız için insan renkleri birbirinden farklı gibi cümleler beni benden alıyor. Yani beni benden alıyor dediğim yani kafamı karıştırmıyor. Öyle bir şey olmayacağını söylüyorum. Çünkü şu anki bilimsel verilere baktığımızda, tabi bilim her zaman doğruyu söylüyor demiyorum size. Bilim bize hemen bir şey de zaten doğru söylemez. Ortaya bir şey atar, onu destekler, onun yanlış olduğunu ama sonrasında ise daha doğru bir şekilde bize yansıtır. Aynı bunu dinde de örnek verebilirim. Mesela ayetlerin değişikliği var ama çok da dine girmeyeceğim. Şimdi dini kötülemek gibi ya da din, zaten konumuz din değil. Ama sadece bir şeye bahsedeceğim. Hazreti Adem 6000 yıl öncesine kadar dayanıyor. Hadi 10.000 yıl öncesi olsun. İlk insan o zaman yaratıldı ama bugünkü arkeoloji dediğimiz bilim dalı, arkeoloji bilim dalında oradaki kazıda bulunan kemiklere, fosillere baktığımız zaman insanın çok öncesine dayandığını söyleniyor. İşte Homo sapiens deniliyor onlara da. İnsanlığın ilk şeyi, yani ilk ataları mı diyeyim öyle. İlk ataları. Ama bu zamana kadar evrimsel süreçte doğal seçilim olduğu için bu zamana kadar elendiler dünyada. Çünkü o zamanın dünya şartları işte akıllı değillerdi. Zekalarını kullanamadılar. Akıl demeyeceğim. Zekalarını kullanamadılar diyeceğim. İşte konuşamadılar. Birbiriyle anlaşamadılar. O zaman bir dil yoktu diyebilirim hemen hemen. Sadece böyle anlaşma yoluyla işte sopa sopa işte ne bileyim anlaşma yani el işaretiyle anlaşmışlardır. Öyle Yani hani böyle zaten videolar izlemişsinizdir illaki, böyle eskileri anlatan değişik değişik videolar var. İnsanlar onların rolünü yapıyor. Yani bu zamana kadar zaten aslında onlara borçluyuz. Bakmayın, onlar bizi her zaman bir ileriye taşıdı. Onlar işte ne bileyim kazma kürek yaptı. Bizi destekledi. Mesela biz onların yerinde olsak yine biz ilerideki bir neslimizi devam ettirecektik. Şu anki gibi. Ama mesela düşünün. Daha bir öyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Artık yok. Yani çünkü evrimsel süreci tamamlamadık ama çünkü evrim her zaman devam ediyor. Çünkü ne bileyim ileride bambaşka daha kısa boylu olabiliriz. Çünkü insanlar gitgide bana göre kısalıyor gibime geliyor. Ne bileyim daha çok salaklaşıyoruz ama bir yandan da DH oran, yani DH'lık da artıyor. Çünkü ne bileyim insanlar yani sürü psikolojisi diyeyim buna daha çok çoğunlukla. Tabii ki de evrimsel süreçteki en önemli şeylerden birini unuttuk. Mutasyon. Mutasyon bizi diğer hastalıklara karşı, mutasyon her zaman tabii mutasyon bizi her zaman ne bileyim neslimizi devam ettirdiğimiz zaman hem işe yarıyor hem işe yaramıyor. Çünkü bizim 3, 6 parmakta da doğabiliriz ama o bizim kavrayış gücümüzü engelleyebilir. Ya da 3 bacaklı doğabilirdik. O da bizim yaşayış etkilemiz, yaşama biçimimizi etkileyebilirdi. Ama mesela bazı mutasyonlar var ki o bizim hormonal büyüklüğümüzü <clears throat> kusura bakmayın, hormonal büyüklüğümüzü yani hormonal büyüklüğümüzü bozabilir. Bizim daha uzun olmamızı sağlayabilir. Yani şu anki Türkiye'de yaşayan mı ne? Türkiye'de yaşıyordu herhalde. 2.73 73 mü 76 boyunda olan bir adam var. Mesela onda hastalık olduğu için. Mesela kızlar mesela uzun boylu erkeklerden hoşlanmıyor mu? Çok da, çok doğru, çok bariz. Şu an gündemde olan bir şeylerden. Yani olan şeylerden. İşte ne bileyim işte saçı kıvırcık olacak, gözü renkli olacak. Mesela gözün renkli olması bile mutasyon sonucu çıkmış ortaya. Mesela ben yeşil gözlüyüm. Şu an belli olur mu bilmiyorum ama mesela Karadeniz'de ortaya çıkmıştır. Yani Karadeniz'de ortaya çıktığı söyleniyor ama tabii daha önce de yaşanmış olabilir. Mesela insanların gitgide güneş altına, mesela Afrika'daki insanlar güneşe daha dayanıklıdır. Çünkü tenleri ona göre hazırlanmıştır. Ama mesela bize baktığımızda biz beyaz tenliyiz. Mesela biz oraya gittiğimiz zaman, Afrika'ya gittiğimiz zaman ya da daha sıcak bir ortama gittiğimiz zaman biz oraya alışıklık yani sürdüremeyiz. Tabii orada ne bileyim 40 yaşın 40 yaş 40 yıl 40 yıl kadar yaşasak bizim de tenimiz ona göre bir doğal seçilimle değişecek diyeyim. Yani bunda aslında evrim yok. Burada evrim yok. Sadece bir evrimin alt katmanından söz ediyoruz diyebilirim. Yani diyeceğim şeyler arkadaşlar bunlar.
Yani evrim dini, felsefeyi, biyolojiyi etkilemiştir. Yani birçok filozofun aklını da, yani filozofun düşüncelerini de etkilemiştir. Bu Nietzsche olsun, işte ne bileyim Lamarck olsun, değişik değişik yani değişik filozofları etkilemiştir. Darwin ateist olduğunu hiçbir zaman söylememiştir. Yani ateist olduğunu böyle dile getirmemiştir. Daha çok kendisini agnostik demiştir. Çünkü Tanrı'nın bilinemez olduğunu, yani bana öyle gelmiyor. Yani ben ateistliği seçtim şu anki dünyada. Bir tanrı varsa, ama diyorum ki her zaman kendi argümanım, yani argüman demeyeyim de bir fikir, bir düşünce. Eğer bir tanrı varsa dünya üzerinde, yani doğaüstü bambaşka bir tanrı vardır. Yani öyle aklımızdaki yok sinirlenen, yok çok kızan. Cehennem cennette vardır. Ben cehennem seçtim arkadaşlar. Sırtım sıcağa gelsin. <laughs> Böyle aslında böyle sohbetler çok hoşuma gidiyor. Kendi içimdeki şeyleri döküyorum. Çok iyi oluyor yani. Size de birazcık bilgi katabilmek çok güzel. Yani fazla izlenmiyoruz. Benim için o çok sorun değil. Belki yani 10 kişi de bir şey <laughs> 10 kişiye de bir şey katabilsem ya da 5 kişiye de bir şey katsam benim için bir şey katıyor yani. Sizin için de katıyorsa ben çok mutlu olurum. Diyeceğim bunlar arkadaşlar. Yeni bir kitaba başladım. Sophie'nin Dünyası'nı bitirdim. Size bazı kitaplar önereceğim bir video atarım yakında. İnşallah videoyu izliyorsunuzdur. Öyle boş video yapmıyoruz. Ne bileyim salak salak videolar çekmiyoruz. Yani salak salak videolar çekmiyoruz derken yani başkalarını da kastetmiyorum aslında. İnsanlar kendi mesleğini yapıyor. Ne bileyim oyun oynamak. Tabii ben de oyun oynuyorum. İşte herkes kendi düşüncesi kendisine aittir. Ben kimsenin düşüncesini değiştiremem. Tabii psikolojik yollar var. Onları atlıyoruz. Ben Filozof Ete. Buradan herkese selam gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar dilerim. Hayırlı akşamlar. <laughs> Ya alışkanlık oldu. Ateistlik yani biraz tam çıkamadım. Ama bu ateistliğe bir karşı şey değildir. Ben hala Allah'a inanmıyorum. Yani tabii Müslüman olduğum için Allah'a inanmıyorum. Hristiyan olsam yine İsa diyeceğim. Siz yani Afterlife filmindeki gibi bir tane söz vardı. Afterlife mıydı ya da bu bir TV şeyi de olabilir ya da bir program da olabilir. İşte adam diyor ki sen niye ateistsin diyor işte bilmem ne soru, orada bir şeyler geçiyor, bir konuşma geçiyor, bir istişare geçiyor. Ben öyle onu seçtim diyor işte. 4000 ben 4000 tanrıyı reddettim diyor ama sen diyor 3999 tanrıyı reddettin ama bir tanesi inanıyorsun diyor. Seni o da ateistlik sayılmaz mı? Ne bileyim değişik.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben Filozof ATE. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.